Gibi çıkmayan hatıramsın bil. Acılarla kederimi, sinirimi, öfkemi, üzülürsün diye senden.
Sıksana lan. Ömer'e bak.
Ne yapıyorum anca ya? Tam da atıyordum bastı.
Ey, gündüzüm karışır geceme, benim için mesele bu değil. Kafamda bile ayakları sendelemesin. Bazen aldığın oksijen bile olur dertlere besin. Kaynağı sorgulama yok, yoluna koyduğuna bak, olduğuna tak. Vitesi gerektikçe çekmelisin sen soğuduğuna bak. Son duruma bak biraz, doğruluğuna aklı. Biraz bekleyen insanlardan ben çok sıkıldım hayatımdaki kumsallardan.
Ömer yamulttum lan sana.
Yerde timsahlar var, değişir, sen buna alış erişim başında belirir. Görmeyenler anlamaz delirir.
Lan lan.
Sözüyle beni verilir çözümün püf noktaları. Gözünü unutma yalan.
Biz bu taktiği var ya esas.
Bunu bilen bir dilenciyim.
Ömer sana geldi bak, nasıl izliyor bak. İzliyor kardeşim o çocuk.
İşime keş mi iyi? Eleştir.
Yüzde biri.
İşimi tek geçerim ve bu bir eksik herif dünü hip hop kaseti. Birleştir.
İki kafa attım ha.
Telif, C D, M P üç, telif hakları ile ilgili güç. Hedeflerim bilinç ve güç. Bu rap değil bu, elimde Bu rap değil bu çığlık üç.
<laughs> Yok oldu lan.
Ay yine bana atladı.
İnsanlar sağlamsa kaç. Yeraltı kontrada başta çünkü. Çıkarlar her devirde süngü.
Allah.
Bunun da canı yok daha. Helal helal.
Odadan çık, odadan çık, odadan.
Sağlık değil ama
Bir de ortada şey.
Sevda iki kişi ama artık bir eksik. Her şekilde
Gitme gitme gel. Burada köprüde.
İki say, üç say.
Yani yok saldı.
Hipster Starbucks bizlere Hayaller Paris ama gerçek Aksaray.
Bende şey var bak. Lan burada gerizekalı var.
Bekle.
Helal lan.
Çok da önemli değil.
Bil, sabrım
Salsana bana, bunu salsana.
Yapıştır beat'i çabuk.
Of kapattım lan. Beyni patladı amına. Lan yok. Hangi canı yok?
Burada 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 gel.
Geldi.
Ortamda manita varken hepsi Donald Trump, aslında hepsi çizgi film karakteri. Pluto ve Donald Duck, istediğin koltuk senin olsun, tahtı götür otur kalk moruk, emniyetli tabii klavyenin ardından konuşmak. Birçoğunuz sahte M C, Instagram'da sahte klik. İnsanları kandıran çok, insanlıktan bahsedip karı kız peşinde koş, bunu sihirbazlık zannedip delikanlı çoktu, çoğunu izdivaçta kaybettik. Şu an bunu dinlerken sallanıyor kafan, fizi kulaktan atar damara kan basıyor paşam, içimde garez yok inan ki sen istediğin yolu seç moruk. Bizim yolumuz markamız belli otuz beş dokuz.
İtin evladı redden az taklaya kaldı.
Niye kas atıyorsunuz?
Bekle burada. Helal gel.
Adam nasıl ters nasıl ters?
Abi.
Şey gibi şey gibi. Geriden geriden.
Adam direkt bana geliyor.
Kaç var? Bir mi iki mi? İki. Sayamıyorum altı olunca.
Katıksız.
Bir mi
Mal.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Helal. Ya arkamda.
Varoşlardan sesleniş. Hisset bunu moruk. Hisset bunu. Hisset bunu.
Adamsın lan, helal sana.
Sahil etkisindeyim, her şey yolunda olansa elimde kanlar. Bu parça varlığın yokluğu gibi, zararın en dibi gerçeği bul. Tükencen her şeyin gerçeği bu. Azalan duyguna sabrını sun.
Git gel kitlen sevmem karıştı renkler. Gidense bizden garip bu sistem ezecek durmadan bizi. Kaybederse seni bulunmaz izin. Ne kadar yüksek ne zaman düşsek yollar tümsekten bize karşı. Varoş olanlar da kazanmak ister bu maç bitmeden zengine karşı. Bu benim marşım şimdiden alışın, kırk olsan da baban sana karışır. Duvarlar üstüne geldiği zaman bitecek masalım verince karar. Yokken bir emek dilemek raptan olmaz, o gemide sensin kaptan. Mülküne zararlı kendini yakman, elinde olansa kaşları çatmak. Beni kaderin tribine sok, yok bana sizlere çok. Otu çek sokakta tak kapşonu ilerle varoş ağzı. Sorsana kendine bu muydu hakkın? Basit olmaz asetonla kafa bulmak, delirmiş olmak. Değişme dur bir bak arkana olacağı gör. Geberen gönülse toprağa göm. Sessizliği boz kendine koz yap, tozlar içindeyim isyan bu. Kocaman şehirde insan bu. Yoruldum artık lütfen dur. Nedir istenen ki dünden bugüne bir denden.
Of yarıyorsun ha. Ömer yarıyorsun.
Amacım kendine gelmen. Sessizliği boz kendine koz yap, tozlar içindeyim isyan bu. Kocaman şehirde insan bul. Yoruldum artık lütfen dur. Nedir istenen ki dünden bugüne bir denden. Koydum başla bir yerden. Amacım kendine gelmen. Yeni güne yenilen yeniden ben deliren geriden gelen her zaman olmaz. Ne var ki sonda bu belli değil. İçimde suçlara var bir meyil. Salakta sokakta kim döküyor derdi.
Sık sık reklam sık. Lan sıkın lan.
Özlemi manite değil aslında.
Helal helal, onu da aldın, onu da aldın, onu da aldın.
Destek bestek
Tek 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 tek.
Çakma elinde olan ateşle. Durma gülümse, bir pet bir derbi uçup giderdi. Dumanlar üstüne kasılma birden. Fasıl bu bizden ana son nerede? Bu kez bu perdede kaçıyorum serte. Geç otur konuşalım hayatı senle. Zor olan yollara koşacağım ben.
Oha lan.
Oha!
Değil toz pembe, yükselen kafan.